Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde maalesef Aydın'ın Söke ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin üç buçuk kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Aydın, Söke, Sazlı'ya iki buçuk kilometre, Yamaç'a üç kilometre, Söke merkeze dört kilometre, Savcı'ya beş kilometre, Yenidoğan'a altı buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Aydın'a, Söke'ye hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Lütfen sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına, depremlerden alabileceğimiz önlemlere lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.